Ooh, ah. I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when I let
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Reshade nasıl kurulur onu göstereceğim. Öncelikle Chrome'a geliyoruz. Buraya Reshade yazıyoruz. Bu siteye tıklıyoruz. Buradan download diyoruz. Download deyince bu buradan indiriyor. Şimdi buraya gelin. Bu indirmiş varsayıyorum. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Burada görmeyecek E, FiveM şeyimizi. Buradan böyle yapıyoruz. Steam'e geliyoruz. Kütüphane. Buradan yönet deyip e, yerel dosyalar göz at diyoruz. Buradan G T A beş exe var. Bunu kopyalıyoruz. Kapatalım, kapatalım. Dosya konumunu aç diyelim. Application Data Plugins. Buraya yapıştırabiliriz. Buraya yapıştırdıktan sonra Browse diyoruz. Buraya siz de burası çıkmasa buraya kopyalayın. Buraya yapıştırın, çıkıyor. Bunu çıkıyoruz. Next diyoruz. Devam. Bunu çakal çakal. Hepsini seçsin. Next diyoruz. Bu buraya kuruyor. Kurusun. Biraz uzun sürebiliyor. Kurunca gelelim. Evet, gördüğünüz gibi yüklendi. Finish diyoruz. Buradan FiveM'in dosyalarını açıyoruz. Application Data Plugins. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi bunu silip benim pack'imde bulunan her şeyi de atıyorum. Mods. Buraya da normal paket içinde yer alan dosyaları için atıyorum. Plugins kısmına geliyorum. Yeni dosyasını atıyorum. FiveM açıyorum. Evet, açıldı ama hiçbir şey çıkmadı gördüğünüz gibi. Home tuşuna basıyorum, bir şey olmuyor. F sekize bir kere basıyorum. Discord şeye gitsin hemen. Gördüğünüz gibi burada hata veriyor. Buraya gelip bunu kopyalıyoruz. Citizen F X ini var. Bunu Notepad plus plus'ta da açabilirsiniz, şöyle de açabilirsiniz. Ben Visual Code kullanıyorum. Buraya yapıştırıyoruz orada çıkan şeyi. Kaydediyoruz, kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz FiveM'i.
Gördüğünüz gibi bir şeyler yüklenmeye başladı üst tarafta. Bunun yüklenmesini bekliyoruz. Yüklensin. Yüklendi. Bakın burada Reshade Press Home. Home tuşuna basarak açabilirsin diyor. Bastık. Continue diyoruz. Continue diyoruz. Geçiyoruz. Finish. Buradan buraya tıklayıp bunu seçiyoruz. Bizim e, şeyimiz. Seçtikten sonra bu ayarlamasını yapıyor ve gördüğünüz gibi kuruldu. Home tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi ek- ekran şeyi değişti kurulduğu için bizim paketimize göre. Ee, kurulumu bu kadardı. Şöyle FiveM'imizi kapatalım. Kurulumu bu kadar kolay ve basit arkadaşlar. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herhangi bir sorun olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha büyük sorunlar varsa aşağı ee, videolarda gösterdiğim burada Discord adresim var, sunucum var. Buradan gelip bana e, geri bildirim